Bu iğneler gereksiz acı çekmeni engelliyor Lara. Gereksiz acı yerine gerçekten çektiğin acıdan öğreneceğin çok şey var çünkü. İnsan ancak o acılarla hayatın değerini anlar. Lütfen.
Madem o kadar çok şey biliyorsun, o zaman bana cevap ver.
Neyin cevabını kızım?
Neden ben? Neden ben böyle bir durumdayım?
Bunda en büyük suçlu benim. Söz verdiğim halde seni koruyamadım. Ne o çıkarcı Mustafa'dan, ne yaşadığın hayattan, başına gelen hiçbir şeyden sen suçlu değilsin.
Benim bir suçum yoksa bak bana, neden ben bu haldeyim?
Hatırlarsan sana bir şey söylemiştim. Bu kadar iyi kalpli olman hayata karşı seni savunmasız bırakıyor. Ama bana inan, ayağa kalkacaksın kızım. Eskisinden daha güçlü, daha acımasız kalkacaksın. Çünkü sen Boris Zaharyas'ın kızısın.
Bir ziyaretçimiz var efendim.
Anita von Wilhelm.
Süreyya Hanım.
Bu ne güzel sürpriz.
Başınıza gelenleri duydum. Ne kadar üzüldüm bilemezsiniz. İstanbul bu kadar tehlikeli ki.
Ya evet. İstanbul çok tehlikeli. Ama yemekleri çok güzel olsa gerek. Biraz kilo mu aldınız? Lütfen yormayın kendinizi. Buyurun oturun.
Size söylediklerimi düşündüğünüzü umarım.
Neyi?
Ha. Banka mevzusu.
Evet. Umarım mantıklı bir karar verirsiniz.
Pek mantıklı bir insan olduğum söylenemez.
Kendinizi büyük bir tehlikeye atıyorsunuz.
Asıl siz Anita. Boris'in yanında olarak kendinizi büyük bir tehlikeye atıyorsunuz.
Sizi son kez uyarıyorum.
Bu dünyada ben şeytanın yüzünü gördüm Anita. Gerçekten elçisinin beni korkutabileceğini mi sanıyorsun?
Bir şey daha. Çektiğin acı yetmiyormuş gibi bir de aşk acısı çekiyorsun. Aşık olduğunu zannediyorsun çünkü bunu çok iyi biliyorum. Aşk. Nedir aşk? Tüm zorluklara rağmen sevmek, sevebilmek değil midir? Peki Mustafa sana aşık mı? Eğer aşıksa neden seni ölümle burun buruna getirdi? Neden Bekri'yi vuramadı? Beni öldürmek isteyen adamın bıçağını 100 arşın mesafeden vurabilmişken neden seni kurtaramadı? Nedenini söyleyeyim. Korktu. Benim karşıma çıkmaktan korktu. Eğer o gün gereğini yapabilseydi sen bugün yürüyor olurdun. Aşk. Aşk cesarettir kızım. Kendini feda edebilmektir. Sevdiğine kendini adamaktır. Bütün bunlar Mustafa'da olmadığı gibi seni yatağa mahkum eden de odur. Ağlama. Dediklerimi düşün.
Ne oldu?
Tembihlediğiniz gibi Mustafa ile konuştum Boris Efendi.
Güzel. Teşekkür ederim. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Kızım yeterince acı çekti. Onun daha fazla üzülmesini engelleyelim. Lara senin de kızın sayılır, öyle değil mi?
Haklısınız Boris Efendi.
Seni bekliyor. Bu bir. Hareketli bir gün olacak Boris.